Bir göz var. Rengi gece mavisi, ortasında derin bir sessizlik saklı. Her yerde karşımıza çıkıyor. Kapılarda, bileklerde, duvar köşelerinde. Adı nazar boncuğu. Ama gerçekten nedir bu göz? Korur mu bizi? Yoksa sadece korkularımızı süsleyen bir cam parçası mı? Binlerce yıl önce Mezopotamya topraklarında insanlar bir bakıştan korkardı. Sadece bir bakış. Kıskanmakla büyü arasındaki ince çizgide salınan bir niyetin sessiz taşıyıcısı. O bakışı durdursun diye camdan bir göz yapıldı. Gözün içinden gözlere bakan bir mavi huzme. Derler ki bu göz kendi üstüne döner, kıskançlık enerjisini yansıtır. Ama bazıları da der ki bu göz sadece semboldür. Bir inanç, bir alışkanlık, hatta bazıları onu Horus'un gözüne benzetir, deccaliyete uzanan bir simge ilan eder. Başka bir yerde ise nazar boncuğu üçüncü gözle eşleştirilir. Epifiz beziyle, sezgiyle, koruyucu titreşimle. Kimine göre dua yerine geçer, kimine göre şirkle flört. Peki gerçek nedir? Cam bir göz. Bizi korur mu gerçekten? Yoksa sadece biz ona inandığımız için mi çalışır? Belki de nazar boncuğu dışarıdan geleni değil, içerideki korkuyu tutar. Ve belki de en büyük nazar insanın kendi içindeki gözdür. Bu küçük mavi boncuğun içinde bin yıllık bir masal saklı. Ve o masalda hala bir soru yankılanır. Gerçekten koruyor mu yoksa sadece hatırlatıyor mu? Bir göz, camdan, mavi, sessizce bakıyor duvardan, bilekten, aynadan. Kimine göre bir koruyucu, kimine göre sadece bir süs ama o hala orada. Binlerce yıldır gözümüzün önünde. Peki neden? Anadolu'nun toprağından Mezopotamya'nın yazıtlarına, Yunan sahillerinden Mısır tapınaklarına kadar hep vardı bu göz. Çünkü insan görünmeyene inandı ve görünmeyenden korunmak istedi. Bazen bir bakışla yıkıldığını gördü, bazen bir kıskanç sözle hastalandığını ve sonra o göz yapıldı. Gözün bakışıyla başka bir bakışı durdurmak için. Ama zaman geçti. Bazıları bu gözü Horus'un gözüne benzetti. Kimi ona şeytani dedi, kimi ise üçüncü göz diyerek epifizi, sezgiyi, bilinci işaret etti. Peki hangisi doğru? Gerçekten göz mü korur, yoksa biz mi onu bir koruyucuya dönüştürürüz? Belki de bu cam boncuk başkalarının bakışından çok, kendi korkularımıza astığımız bir masal. Ve belki de en keskin nazar başkasının bakışı değil, kendine acıyan gözün ta kendisi. Nazar boncuğu bir inanç olabilir, bir alışkanlık, bir hatırlatıcı. Ama unutma, sembol seninle anlam kazanır. Gerçek nazar bazen içeriden bakar.